Türkçe dil bilgisi dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere sayı sıfatlarını işleyeceğim. Sayı sıfatları kendi içerisinde asıl sayı, sıra sayı, kesir sayı ve üleştirme sayı sıfatı olmak üzere dörde ayrılır. Öncelikle genel anlamda sayı sıfatları nedir? Bunu bir tanımlayalım. Sayı sıfatları isimleri sayı ya da rakam yoluyla belirtir. Etrafımızda gördüğümüz nesneler var değil mi? Yani varlıklar. O varlıkları sayı yoluyla belirtiyoruz sevgili arkadaşlar. Asıl sayı sıfatı. Şimdi ayrıntıya iniyoruz. İsimleri sayı ya da rakam yoluyla belirten, yani tam sayıyla belirten kelimelere biz asıl sayı sıfatı diyoruz. Bir insan dünyayı kurtarabilir. Bir, orada gördüğünüz gibi tam sayıdır. İnsan isimdir. Gördüğünüz gibi ismi bir sayıyla belirtmiştir. Sema 7 kattır. Kat kelimesini ne yapmıştır? 7 kelimesiyle belirtmiştir. Bütün dünyalığı 3 kat kıyafetiydi. Yine burada kat kelimesi 3 kelimesiyle ne yapılmıştır? Belirtilmiştir. 10 santimetre boyla büyük işler başardı. Şimdi kaç boy? 10 santimetre. 10. Gördüğünüz gibi kaç insan? Bir insan. Kaç kat? 7. Kaç kat? 3. Kaç boy? 10 santimetre. Sorusuna ne yapıyoruz? Cevap alıyoruz kaç kelimesinin. Ve önlerinde isim olduğuna dikkat edelim her zaman sıfatların. Sıfatların önünde her zaman isim olmak zorundadır. Ama rastgele değil, bir anlam öbeği şeklinde bir insan, 7 kat, 3 kat, 10 santimetre boy. Öyle rastgele değil arkadaşlar.
Sıra sayı sıfatı. Varlıkların yani isimlerin sırasını bildiren kelimelerdir. Ne yapar sıra sayı sıfatları? Tam sayıların sonuna ıncı, inci, uncu, üncü ekini getiririz. Sıra sayı sıfatı olur. Adı üzerinde sıra sayı, mana olarak sıra anlamını taşır sevgili arkadaşlar. Beşinci bahar belki de çok yakın. Bakın beş inci. Kaçıncı bahar? Beşinci. Gök yedinci semada son bulur. Kaçıncı sema? Yedinci. 100. yılda ilim ilerledi. Kaçıncı yıl? 100. Dikkat ettiyseniz bütün sıra sayı sıfatlarının önünde bir isim vardır. Ve dikkat etmemiz gereken bir püf noktaya geldik. Sonuncu, ortanca, ilk, son, alt ve üst kelimeleri de ne yapar? Bir sarı sayı sıfatı olarak görev kazanır. Hangi durumda görev kazanır? Önüne isim geldiğinde. Sonuncu çocuk bazen tüm büyüklerin yükünü taşır. Kaçıncı çocuk? Sonuncu. Bakın hem de ıncı inci ekini almış. Ortanca kardeş kimi zaman tüm hakimiyeti eline alır. Kaçıncı kardeş? Ortanca. İlk uyanış hep hatırlanır. Baktığımızda kaçıncı uyanış? İlk. Kurala göre ıncı ıncı ekini almamış. Ama biz bunu yine de ne yapıyoruz? Kural dışı olarak sıra sayı sıfatı kabul ediyoruz. İstisnalar hiçbir zaman kaideyi ne yapmaz? Bozmaz. Alt yolda kendine bir çadır kurmuştu. Kaçıncı yol? Alt yol. Sevgili arkadaşlar. Geldik kesir sayı sıfatına. İsimleri nasıl ifade eder, belirtir kesir sayı sıfatları? Matematiksel olarak ifade eder. Kesir olarak ifade eder adı üzerinde. Pay ve payda şeklinde ifade eder. Matematikten hatırladığımız gibi. Meyve, sebzenin onda bir sadakası verilir. Meyve ve sebzenin onda bir sadakası. Kaçta kaç sadaka? 10. Matematikte nasıl yazarız? 1, 10. Sevgili arkadaşlar. Çeyrek ekmek de olsa sadaka verin.
Kaçta kaç ekmek? Çeyrek ekmek. Yarım ekmek bir haftalık rızkı. Kaçta kaç ekmek? Yarım ekmek. Yani 1/2. Geldik üleştirme sayı sıfatlarına. İsimleri ne yapar? Ar, er, şar, şer eklerini alan sayılarla belirten kelimeler. 2, ikişer, 3, üçer, 6, altışar gibi. Bunlar ne yapar? Bu sayılar, bu rakamlar isimlerin önüne gelir. Üleştirmeden kastımız ne? Paylaştırma arkadaşlar demektir aynı zamanda. İkişer gruplar halinde hadis yarışması düzenlendi. Kaçar grup? İkişer. Üçer grup yardımlaşma kampanyası başlattı. Kaçar grup? Üçer. Bakın dikkat ettiyseniz ar, er eklerini almış. Şimdi geldik topluluk sayı sıfatlarına. Bu da nereden çıktı diyebilirsiniz. Son yıllarda müfredatımıza girmiş bir konudur. Bunu da ne yapıyoruz? Sayı sıfatlarının içerisinde değerlendiriyoruz. İsimleri toplu olarak belirten sıfatlardır bunlar. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. İkiz Kardeşler Fakirleri Koruma Derneği'ni kurdu. Kaçız kardeşler? İkiz kardeşler. Üçüz bebekler yapışık doğdu. Kaçız bebekler? Üçüz bebekler. Gördüğünüz gibi ikiz, üçüz, beşiz, altızız gibi ifadelerin topluluk sayı sıfatı olduğunu öğreniyoruz.